Herkese selamlar YouTube'un en kaliteli, en elit oyun severleri. Bugün sizlerle yeniden TikTok'taki efsane Minecraft hilelerini test edeceğiz. Hangisi yalan, hangisi gerçek göreceğiz. Eğer siz de bu seriyi seviyorsanız ve hızlıca devam etmesini istiyorsanız videoya güzel bir yorum bırakıp güzel de bir like atmayı unutmayın. on bin like geldiği anda yeni bölüm gelir diyorum. O zaman hemen TikTok'lara geçiyoruz. Evet, ilk TikTok hilemizde Ender Pearl, yani Ender incisiyle duvarlardan falan geçebiliyormuşsunuz. Yani duvardan geçemiyorsunuz da başka şeylerin arkasına geçebiliyormuşsunuz. Çok garip. Ağaç mağaç hiçbir şey dinlemiyor. Her şeyin arkasından geçiyor. Bunu merak ettim. Evet, gördüğünüz gibi Ender incilerimizi aldık. Normalde bunu attığınız zaman oraya ışınlıyor. Şimdi bakalım duvardan geçecek mi? Evet, videoda da duvardan geçmiyordu zaten. Gördüğünüz gibi duvardan geçilmiyor. Aynısını çitte deneyelim. Bakalım çitten geçecek mi? Hop. Aa, geçti lan. Vallahi çitin arkasından, ama tam yere bakmanız lazım. Çitin arkasından geçebiliyoruz. Güzel. Bakalım demir parmaklıktan geçebilecek miyiz? Evet, bundan da geçtik. Zaten videoda da <laughs> geçiyordu. Demek ki bu video doğruymuş ya. Bizi kandırmaya çalışmıyor. Bakın, istediğim gibi arkasına geçebiliyorum. Videoda Enchanting Table'dan da geçiyordu. Onu da bir deneyelim. Yok. Na- nasıl geçti ya adam? Üst üste koyup mu geçti acaba? Aynen. Bakın, üst üste koyulmuş Enchant Table'ın içinden bile geçebiliyorum şu an. Muhtemelen hepsinden geçtiğine göre bu chestlerin içinden de geçecektir. Aa, aa geçti. Bir an var ya bizi kandırdı zannettim ama chestlerin içinden de geçiyor. Son olarak şu bitkilerin içinden de geçelim. Aklımızda soru işareti kalmasın. Hazırsanız geçiyorum. üç, iki, bir. Bam. Geçtim. Evet. Teşekkürler TikTok kardeşimiz. E, bizi kandırmadığın <laughs> için sana bir like. Bu güzel bir hile. Bunu Survival'da deneyebilirsiniz ama Ender incisi biraz değerli. Yani çok denemek ister misiniz onu bilmiyorum. Sıradaki TikTok hilemizde Minecraft'ın gizli özellikleri diyor. Eğer Diamond'ınızı bloğa çevirmek istiyorsanız bu şekilde bloğa gidip Diamond'la sağ tıklarsanız böyle Diamond bloğu olacakmış. Yalan. Yani dakika bir gol bir <laughs> bana denemeden yalan olduğunu anlayabiliyorum ama denemek zorundayım. Neden? Çünkü bu videonun amacı denemek. Evet, inanmayarak da olsa sizler için deneyeceğim. Hatta şöyle iki üç tane <laughs> falan deneyeyim de bari bir işe yarasın, bu kadar Minecraft'a girdiğimize değsin değil mi? Hazırsanız başlıyoruz. Sağ tıkladığım anda bir şey olacakmış, o Diamond bloğuna dönüşecekmiş. Bak bak bak, yalana bak yani, yalanın da bu kadarı. üç, iki, bir. Sağ tıkladım. Tıklamadım zannediyorsunuz değil mi? Tıkladım. Bak, hiçbir şey olmuyor. Görüyor musun? Neden? Çünkü yalan. Ya bu kadar da yalan olmazdı. Bu kadar saçma bir TikTok hilesi görmedim hayatımda. Yani dediğim gibi bunun yalan olduğunu bilmek için denemeye gerek bile yok ya. Videoyu izleyince soldan soldan böyle yalan, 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 deneme diyor. Bunu muhtemelen kodlarla falan yapmışlardır. Aranızda bu kodları bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Bu command bloklar oluyor ya, onlarla yapılıyor herhalde. Eğer Minecraft'ta R G B'li bir suyunuz olmasını <laughs> istiyorsanız bunu yapmalısınız. Yanlış duymadın. Evet, R G B'li su dedim. Raylara koydun koyunu, ondan sonra çukura gönderiyorsun. Tamam. Başka ne yapacağız şimdi? İyice sıkıştırıyoruz onu tek blok halinde. Ondan sonra iki tane üst üste piston koyuyorsunuz. Bir tane daha piston. Sonra bir de aşağı doğru piston. Ondan sonra kazanı aldın.
Onun ismini Jeb alttan tire koyuyormuşsun koyunun ismini. Ondan sonra kazanı gönderiyorsun. Al sana R G B'li koyun. Üstüne bir de suyu atıyorsun. Al sana R G B'li renk değiştiren su. Ne gerek var demeyin. Bence güzel <laughs> gözüküyor. Hemen deneyelim. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Yani abi R G B'li su ya. Daha ne olabilir ki? Evet, bu TikTok hilesi için ilk önce bir name tag'a ihtiyacımız var. Bunun ismini değiştireceğiz. İsmi Jeb alttan tire olmak zorunda. Tamam, Jeb alttan tireyi aldım şimdi. Ondan sonra raylarımı koyuyorum şöyle. İki tane de çukur atıyorum. Üstüne bir tane kazan koydum. Ondan sonra içine koyunumu Ee, niye atamadım? Bir saniye, indir beni, indir beni, indir, ben değil. Hayır ya, dur baştan olmadı. <laughs> Yanlış yaptım. Bir hata var ama abicim içine binmen lazım senin bunun ya. Bak buraya, buraya, buraya. Bunun için, ah bir tanesi bindi, tamam. Gidin buradan. Git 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 git. Bir tanesi bindi, git. Bunu ittiriyorum güzelce. Git bakayım buradan. Git bakayım koyun adam. Git bakayım, çok tatlısın. Seni şimdi R G B'li yapacağım. Sen beyaz beyaz sıkılmadın mı ya? Bak sana çok renkli bir hayat vaat ediyorum. Ama oraya düşmen lazım. Seni oraya düşürmek için şu an elimden geleni yapıyorum. Düş artık, düş. Düş artık. Ya ittirme onu, ittirme. İttirme ya. Bir düşer misin? İlla buraları mı kırayım? Heh, düştün, tamam, güzel. Şimdi hemen buraları kapatmam lazım benim. Böyle seni iyice kenara kıstırmam lazım ki şuradan bloğumu koyabileyim. Koy bloğu, koy koy. Tamam, güzel. İstediğimiz şey buydu. Buraya geliyoruz. Piston, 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 piston. Ondan sonra buraya bir piston. Ondan sonra buraya şeyi e, koyamadım. Aa, kazan almamışım. Geldim buraya cauldronumu, yani kazanımı koydum. Ondan sonra hemen redstone'umu bastım. Bu onu ittirdi. Tamam, güzel. Şu ana kadar her şey çalışıyor. Şimdi benim buna isim verdiğim anda R G B olması gerekiyor. Gel bakayım koyun. Aha vallahi R G B oldu lan. <laughs> Abi çok güzel değil mi ya? R G B'li koyunumuz oldu. Bunu bence Survival'da da yapmalıyız. Çok renkli renkli koyunlar bence daha güzel. Şimdi içine de suyumuzu bırakalım. Bırakamadım, evet. Ben böyle bir fail yapacağımı zaten bekliyordum ya. Şu suyu da bir bırakabilirsem çok iyi olacak ama ben şu an fail oluyorum ya. TikTok videosu çalışıyor da ben fail oluyorum <laughs> galiba şu an. Abicim bak içine. Duydun mu? İçine. Şuradan. Aha tamam oldu. Güzel. Harika. Bir de şimdi size benden bir tavsiye. Şöyle etrafını da bloklarla kapatırsanız. Bakın efendim, koyun hiç görünmüyor. Al sana. Ee, renk değiştiren su diyeceğim ama sudan... E...
Görünmüyor ki renk ya. Niye böyle oldu?
Neyse, sonuç olarak ahanda gördüğünüz gibi hilemiz çalışıyor ama suyun altından görünmüyor. Ben onu yapamadım. Teşekkürler güzel kardeşim, bize güzel bir hile öğrettin. Ben bu bu arada name tag ismini Survival'da da deneyeceğim. Renkli renkli koyunlar istiyorum ha. Ben beyaz koyun <laughs> görmekten sıkıldım. Sırada başımıza ne gelecek? Gittin oraya halıları koydun. Eve bir tane adam girdi. Sonra ne oluyor?
Aha, adam patladı. Görünmez bir düzenek yaptın sen galiba. Şimdi onu nasıl yapacağız beraber görelim. Şimdi videoda yapılan şey aslında üç tane halıyı koymuş. Adam buraya geldiği zaman burada patlama oluyor. Demek ki altında bir düzenek var.
Allah Allah.
Nasıl ama zekiyim değil mi? Aslında oradaki halının altında gördüğünüz bu taş var. Bunun üstüne gelince o etkileşim oluyor. Bir bir şey oluyor. Kendi kendine patlıyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunun altına bir tane dispenser bırakıyoruz. Ondan sonra bir blok altına da bir tane tahta bırakacağım. Şuraya bıraktım. Üstüne de redstone dust'ımı atacağım birazcık. Oh, gördüğünüz gibi şu an böyle. Şimdi sırada bunların etrafını T N T ile doldurmak var. Doldur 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 T N T T N T. Evimize bir hırsız mırsız bir pislik bir adam girerse hemen icabına bakacağız. Tamam, bence oldu. Yeterince olmuştur. Şimdi bunun da üstünü güzelce kapatıyoruz. Ondan sonra bunların üstüne de halılarımızı atıyoruz. Evet, survival moda da geçtim. Gördüğünüz gibi tuzaklı halımız hazır. Hazırsanız üç saniye içerisinde gidip kendimi <laughs> patlatacağım. üç, iki, bir. Geldim, eve girdim. Ben bir hırsızım. Tuzağın üzerine bastım ama niye çalışmıyor bu? Ee, patlaması gerekmiyor muydu ya bunun? Abi böyle olması lazım yani. Patlamalıydı. Niye patlamadı acaba? Allah Allah. Bilen birisi yorumlara yazabilir mi ya lütfen? Normalde bunun üstüne gelince böyle bir etkileşime falan girip bir aktifleşip oradan gidip dispanserden bir şeyler, T N T'ler falan patlaması gerekmiyor muydu ya? Niye patlamadı? Aslında bu TikTok videosu çok doğru gibiydi ama ben yapamadım galiba. Ben öyle hissettim. Eğer doğrusunu biliyorsanız yorumlara yazın. Dediğim gibi ben yapamadım galiba. Sıradaki TikTok videosu diyor ki bir şeyler kazarken dibine girmeden uzaktan uzaktan kazarsan daha hızlı kazıyormuş. Şu an bunu öğrendiğime inanamıyorum ya. Eğer doğruysa ben bunu Survival'da denerim. Çünkü ben her seferinde dibine girip girip kazıyorum. Uzaktan kazarsam daha hızlı olacakmış. Hemen test edelim. Evet, öncelikle şöyle bir diamond bloklarımızı dizelim. Bir diamond bloğu da şuraya dizelim, bakalım hangisi daha hızlı olacak. Şimdi survival moda da geçtim. Ben her zaman dibine girip kazarım. Şöyle bir kazalım. Birkaç vuruş, yani bir saniye falan gibi. Tamam, hızını aklınızda tutun. Zaten gözle görülür bir fark olursa hissederiz herhalde. Şimdi buna vurabilmek için en uzak uzaklığı seçmem lazım. Tamam, şuradan vura şuradan vurabiliyorum. Hazırsanız vuruyorum. Vurdum. Yo, hiçbir işe yaramadı. Allah Allah. Yine aynı. Baksanıza en uzak noktada vuruyorum. Bana hiç öyle hızlıymış gibi gelmedi ya. Ne bileyim, bu TikTok videosunda yalan olmasını <laughs> beklemezdim şahsen. Bana ikisi de aynı geldi. Sizce aralarında bir hız farkı var mıydı? Ya da bir hız farkı vardı da ben mi yapamadım onu bilmiyorum ama bu TikTok videosu bende işe yaramadı. Bakalım son TikTok videomuz bize ne vaat ediyor? Pistonların arasına gitmiş, trident atmış ve o pistonlar bir şeyleri döndürürken onu öldürebiliyor. Yani mantıken aslında pistonlarla dönen canavarların ya da insanların falan ölmemesi lazım. Ama araya trident fırlattığınız için ölüyorlar. Hemen girip deneyelim, bu çok garip, bu ilgimi çekti. Evet, şimdi pistonlarımızı diziyoruz buradan.
Buraya gelmesi lazım. Şöyle olması lazım. Ondan sonra e, kafam karıştı biraz. Şöyle olması lazım. Ve e, galiba şöyle olması gerekiyor. Yapabildim mi ya acaba? Bence yapamadım gibi. Bu böyle buraya açılacak. Şu şuraya olacak. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Niye olmuyor? Bu da bu buraya. Doğru, doğru yaptım mı şu an? Bence doğru oldu ya. Bu açılıp buraya, bu buraya, o oraya, o da ona ittirecek. Bence oldu. Tamam, güzel. Şimdi bunları güzelce bir redstone'la bağlayalım. Şöyle tatlı tatlı. Oh, mis gibi. Şu çalıları bir alın o aralardan ya. Tamam, güzel. Aynen bu şekilde görünmesi gerekiyor. Çok güzel oldu. Bence kesinlikle çalışacak. Şimdi aralara repeater atmamız gerekiyor. Şuraya repeater. Tamam. Ondan sonra buraya fat fat fat. Tamam. Buraya tak tak tak. Tamam ve buraya çıt çıt çıt. Aynen bu şekilde bir düzenek olması lazım. Hemen bir şurada bir deneme yapalım. Bakalım çalışıyor mu düzeneğimiz. Bastım. Aa, niye böyle oldu? Bunlar e, kitlendi. <laughs> Abi dakika bir gol bir. Fail olmaktan bıktım ya. Bir daha deniyorum. Bir şeyleri değiştirdim ama bakalım olacak mı? Hadi oğlum. Ya <laughs> niye olmuyor ya? Şunu açayım bakayım ne olacak? Çalışsana kardeşim. Güzel kardeşim, neden çalışmıyorsun ya? Sistem doğru da bir yerde hata var, onu çözemedim. Muhtemelen aramızda oyunun proları şu an benimle dalga geçiyorlar ama abi çözemedim ya.
Five minutes later.
Aa, yaptım mı lan? Vallahi istemeden olsa bir şeyler <laughs> denerken yaptım. Allah'ım teşekkür ederim. Dalga geçmeyin sakın. Yaptım. Evet, bu şekilde bir sistemimizi yaptık. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde bu sistemi yapabilirsiniz. <laughs> Şimdi buranın etrafını bir taşlarla kapatalım. Tuzağa düşmüş gibi olsun. Normal bir şekilde Creeper buraya girse gördüğünüz gibi hiçbir şey olmayacaktı. Böyle dönecekti dönecekti. Sabaha kadar dönecekti. Hiç kısılacaktı ama ölmeyecekti. Şimdi ben oraya bir tane trident atıyorum. Gel bakayım buraya. Ya hak. Ay, seni mi vurdum, kusura bakma. Ben mi vuruldum yoksa ya? Atıyorum. Çekil oradan. Çekil. Kafana gelecek. Ya <laughs> niye atamadım? Heh, tamam oldu. Trident dönüyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha atalım bakalım sabaha kadar dönebilecek mi? Evet, Trident'in buna zarar vermesi lazım. Niye olmadı? Niye böyle oldu? Zarar vermesi gerekiyordu ya. Bir daha deneyelim. Abi hiç zarar vermiyor ya. Niye böyle oluyor? <laughs> Ya doğru gibi gözüküyor ama ben mi yapamıyorum acaba? Son olarak bir daha denemek istiyorum. Trident'imi hazırladım. Attım. Tamam, şimdi dönüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta bir tane daha atalım. Belki az geliyordur. Hatta bir tane daha atalım. Attım, attım, attım. Bir sürü tridentimi sapladım buraya. Yani acaba şunların ucuna falan mı atmam gerekiyor? Onu anlamadım ki. Şu an bunlardan birinin zarar vermesi gerekiyor. Hazırsanız bırakıyorum. üç, iki, bir.
Hiçbir şey olmuyor ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Acaba kreatifte miyiz diye bir düşünüyorum şu an. Hemen survival'a geçtim. Yok, olmadı. Fail oldu. <laughs> Galiba ben yapamadım ya bunu. Nasıl yapıldığını bilenler yorumlara yazarsa çok sevinirim. Evet gençler, TikTok'taki Minecraft hilelerini test ettiğimiz efsane bir video oldu. Bu sefer bayağı bir yalan çıktı ya. Kaç tanesi doğru çıktı hatırlamıyorum ama çok yalan vardı. Ya da belki onlar yalan değildi de ben beceremedim. Eğer bu seriyi seviyorsanız ve hızlıca devam etmesini istiyorsanız videoya güzel bir yorum yazmayı ve güzel bir like atmayı unutmayın. Dediğim gibi on bin like'da yeni bölüm gelir. Başka oyun videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.